Arkadaşlar, ben Emre Karaca, şimdi sizlerleyiz. Arkadaşlar, günlerde yorumlarda yazıyorsunuz. Minecraft ne bileyim ya, ücretli oyunlar nasıl bedava indirilir? Ben sizler için buldum ve sizlere göstermek istiyorum. Önce bu, bunu gizleyelim. Şimdi arkadaşlar,
Yox, bir onda gedirəm bir restoran. Uşaqlarımı.
tamam. Ee, şimdi dönelim konumuza. Her şey bedava indirmenin tek yolu bu. Gördüğünüz gibi bu. Elimi tuttum bu kenarda. Bunu indiriyoruz Google Play Store'dan. Arama motoruna P P yazıyoruz. İki, iki, iki tane P. Arkadaşlar yazdıktan sonra indiriyoruz. İndirdikten sonra açıyoruz. Şimdi ben sizlere göre açacağım. Açalım. Açtık. Şimdi girelim arama motoruna. Arkadaşlar en alttaki oyun konsolunu görüyor musunuz? Ona tıklayın bir defa. Gördüğünüz gibi mavi yeşil oldu. Şimdi en üstteki arama butonuna tıklayın şimdi de. Şimdi de istediğiniz oyunun ismini yazın. Mesela ben Minecraft yazacağım. Minecraft yazdığımızda böyle geliyor. Bedava on nokta bir de geliyor. on bir nokta bir de geliyor. Her şey geliyor. Mesela bu, bu kaç? on nokta beş sanırım. Bekliyorsunuz, bekliyorsunuz, bekliyorsunuz. Bende internet az olduğu için böyle olacak. Sizde çabucak gelecek. Geldikten sonra arkadaşlar böyle görüyorsunuz. Bende on nokta beş. Arkadaşlar en alttaki gördüğünüz gibi on bir nokta beş burada gördüğünüz gibi yıldızda görüyor musunuz? Like'ın yanında. Burada like. Tıkladım. En alttaki bir Çince bir yazı olacak. Ona tıklıyoruz. İndiriyor. Uzun sürüyor ama indirdikten sonra istediğiniz oyunu yazıp indirebilirsiniz. Ben indirdim ve istediğim oyunu bedava indiriyorum. Mesela Mortal Kombat X. Buradakilerin bazıları yeni oyunlar. Mesela bu on bir nokta beş. Çin şey, resmi olmana bakmayın arkadaşlar. Yine de çalışıyor. İstediğiniz zaman on nokta beş, istediğiniz zamanda istediğiniz zamanda on nokta beş, istemediğiniz zamanda da on bir nokta sıfır oynayabilirsiniz. Her şey geçerlidir arkadaşlar. Ee, bunlar bu bunlar size uygundur arkadaşlar. İstediğiniz yaşayıp oynayabilirsiniz, indirebilirsiniz. Uygulama da indirebilirsiniz. Ücretli uygulamaları ücretsiz. Benden bu kadar arkadaşlar. Sağ olun. Görüşmek üzere.